Merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile 2020'de Snipe ve depo taktiğine devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kısaca göstereyim arkadaşlar. Şu anda benim takımım böyle. De Ligt var, Van Dijk var, Nacho Fernandez var. Böyle ileride şey arkadaşlar Hernandez var, Falcao var, Gnabry var. Takım güzel. Şu Gnabry'yi satabilirim arkadaşlar ama ileride. Şimdi hemen gösterelim taktikleri. İlk taktiğimiz arkadaşlar 85 gen üstü taktiği. Nasıl derseniz şöyle minimum gen 85 yazıyorsunuz arkadaşlar. Fiyatta da 100.000 yazınca arıyorsunuz. Görüyorsunuz bunlar çıkıyor. Yakalayabilirseniz bunların ileride fiyatı artar. Bakın zaten hemen kısaca göstereyim. Bende bir sürü oyuncu var. Bunların hepsi depo yapıyorum. Siz de depo yapabilirsiniz bu oyuncuları. Hem zaten fiyatları da çok ucuz. Şöyle biraz daha arayayım. Çıkamazsa çıkar. Belki bir oyuncu yakalarız arkadaşlar. Arıyorum ama. Yok arkadaşlar, oyuncu arıyorum ama yok. 5 dakikada bir yenileniyor zaten. Bakalım. Çıkmıyor arkadaşlar. Yani 5 dakikada videoyu da uzatmak istemiyorum. Kaç defa daha arayıp. Tamam arkadaşlar, bu taktiği yaparsınız. Bir de depo taktiği vereceğim. Depoluk bir oyuncu bu. Hemen göstereyim. Bu da parası olan arkadaşlar için bir taktik. 95 gen yazıyorsunuz. Dur. Bu Hernandez'i alabilirsiniz. Bir de şey vardı arkadaşlar. Hernandez'i alabilirsiniz. Onun da ileride fiyatı artar ama. Bu arada Nacho Fernandez'i de alabilirsiniz. Bir de hemen şuradan takımı şöyle Bundesliga'dan İnternette çekmiyor ya. Şöyle Bayern Münih yapıyoruz. Arıyoruz.
Çıkmadı. Demek ki fiyatı daha pahalıymış. Zaten 3000'in üstündedir. Şöyle 3250 yapalım. Evet, Gnabry zaten bu tam yani depo oyuncusu. Bakın burada görüyorsunuz. 3 milyonu alırsanız ileride fiyatı 5 milyona bulur. 5 milyona da yani 2 milyon kazanç olur. Gayet zaten o zamana kadar da kullanabilirsiniz de. Gayet iyi oyuncu. Hız falan yani epey güzel. Kullanılabilir de bir oyuncu. Yani 3000'den alırsanız yani ileride fiyatı artacak oyunculardan bir tanesi. Yani gidip de o diğer oyuncuları almayın. Yani Hernandez, Nacho bunları da alın da şöyle şunu tamam. Ya. Yani Nacho, Hernandez, Gnabry bunların fiyatları artar. Şöyle 85 yazalım. Fiyata da 100 yazıyoruz hemen. Unutmayın yani özellikle Gnabry ileride fiyatı çok artar. Bir hatırlarsanız Ramos öyle olmuştu arkadaşlar. Ramos'u herkes 3'e falan 3 milyona alıyordu. Şu anda 5 milyonu geçik bir fiyatı var. O da epey arttı. Zaten şöyle şuradan da bir oyuncu satmıştık galiba, evet. Şunu da bir alalım. 2 milyonumuz oldu. Şöyle bir yenileyelim yine. Tabii siz bu taktikleri deneyin. Oyuncu çıkma ihtimali yüksek. Yani ben bir sürü oyuncu yakaladım. Gösterdim zaten. Bunların hepsini depo yapıyorum. Fiyatı artabilecek oyuncular bunlar. Bu arada yani ileride fiyatı artar. Şundan var mıydı bizde? Evet, şuradan da bir paket açalım. Yani bu kadar da video. Yani o Gnabry'e özellikle parası olan arkadaşlara diyorum alın. Yani tam depoluk oyuncu. Şöyle paketimiz gelsin. Bu arada ileride paket açılımı videosu gelecek. Like atmayı unutmayın. O iki tane geldi. Hadi oyuncu da gelmedi ya. Bu arada bu sözleşme puanı bilmiyorum ama transfer sözleşmesi 3 tane oldu ama 15 tane istiyor. Keşke daha az olsaydı. Şu paketimizi de açalım.
Bir cihazı o 200 coins. Tamam, bir tane daha açalım. Zaten görüyorsunuz buradan da çok şey veriyor. Görüşme puanı. Şu paketimizi de bir açalım. Galiba son paket, eğer 2 vermezse. Bu verdi. Bakalım başka bir şey verdi mi? Bir tane verdi. Buradan da zaten oyuncu çıkması çok şey yani. Çok nadir çıkıyor. Bana şu ana kadar çıktı mı hiç hatırlamıyorum. Yeni şeyler gelmiş. Neden internet çekmiyor bilmiyorum. Paketlere bakalım. Şuradan da bir şunu mu açsak? Hayır arkadaşlar. 250'lik bir paket açıp videoyu bitirelim. Unutmayın yani depo yapmak isteyen arkadaşlar için, parası olmayan arkadaşlar 85 gün üstü oyuncuları depo yapsın. Olanlar da Gnabry'i depo yapabilir. Şöyle bir buradan da bir elit çıkmadı ya. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.